Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on yedi model Passat B sekiz Highline arkadaşlar. Arkadaşlar aracımızda App Connect yok ve otomatik bagaj ayak sensörlü değil. Yani otomatik bagaj hiç yok. Biz bu Highline aracımıza ilk öncelikle App Connect'i aktif hale getirip ondan sonra gizli özellikleri aktif hale getirip ayak sensörlü otomatik bagaj yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk halini çekiyorum. Yakın tut yazı görünsün. Ve aynı zamanda aracımızda otomatik bagaj da mevcut değil arkadaşlar. Ee, aracımıza ayak sensörlü otomatik bagaj uygulayacağız. Bu ilk hali, son halini tekrar sizlerle paylaşacağız. Birlik Oto'yu takipte kalın. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on yedi model Passat B sekiz Highline arkadaşlar. Aracımızın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Aracımıza App Connect, e, onun haricinde sesli komut ve, e, performans ekranı aktivasyonu yaptık. Ve bunun haricinde ayak sensörlü otomatik bagaj uyguladık arkadaşlar. İlk öncelikle App Connect'imizi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, cihazımızın ilk halini size çektim. Yük aktivasyonu yapmadan önce. Şu anda aktivasyonumuzu yaptık. Bunun haricinde performans ekranımız ve sesli komutumuz da aktif şu anda arkadaşlar. Aynı zamanda müşterimiz geldi. Ayağını gösterdiği zaman bagajımız açılıyor arkadaşlar. Gene aynı şekilde geldi. Bu şekilde bagajımızı kapattı. Aynı şekilde buradan bagaj açma tuşuna basıyoruz. Bagajımız açıldı. Ve aynı şekilde tekrar anahtarımızdan da ya da bu düğmeden de kapatabiliriz arkadaşlar. Ve aynı zamanda A V M'lere gittiğimizde gördüğünüz gibi buradan açma tuşumuz buradan direkt açıyor arkadaşlar. Araçtan hiç inmeden. Aynı şekilde araçtan hiç inmeden buradan da kapatabiliyorsunuz. Aracımız iki bin on yedi model Passat B sekiz Highline. Yaptığımız uygulamaları siz de gördünüz arkadaşlar. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.